Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Benim şöyle bir sorunum var. Ben 8 yıllık evliyim. 5 yaşında da bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Evlilikte, eşimde, ailemde hiçbir sorunum, sıkıntım yok ama uzun zamandır eşimle hiçbir şekilde karı koca münasebetimiz olmuyor ve eşimi sürekli internetten film izlerken yakalıyorum.
Hı hı.
Yani bu da artık benim canımı yakmaya başladı.
Ne kadardan bu yana cinsel beraberliğiniz yok?
Şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir yıla yakın oldu. Yani sürekli değil, sürekli yani birlikte olamıyoruz, olmuyoruz daha doğrusu. Hani bende mi bir sıkıntı var falan diye çok sordum, kendime de sordum, eşime de sordum, aldım karşıma oturdum, konuştum. Hani bir derdimiz mi var, nedir? Bir problem varsa hani gereken neyse yapalım, işte tedavisi varsa hani nedir yani her türlü imkanı sundum, her şeyi sağladım ama sonradan öğrendim, daha doğrusu telefonda yakaladım ki maalesef o film izliyormuş sürekli. O da onları izlediği için benden sürekli uzaklaştı artık, hani işte istemiyorum, hiçbir
Hı hı.
Peki.
şekilde sana yaklaşmak istemiyorum, işte hani bana soğuk geliyorsun.
Peki, yani buradaki sorun aslında çağın problemi gibi bir şey.
Şimdi evet, çağın problemi.
O kadar çok bize böyle telefon geliyor ki.
Şimdi burada şunu anlatmak istiyorum. Eğer eşiniz sizle normal bir cinsel birliktelik yaşasaydı, burada altta yazıldığı gibi söyleyeceğim ki hani şey olmasın diye, o çok ayıp filmleri izlemek çok kötü sayılmayabilirdi. Eğer eşiniz sizle düzenli bir şey yaşasaydı. Çünkü siz cinsel terapiste gittiğiniz zaman hatta birlikte bunları seyredebilirsiniz diyerek, ama birlikte diye cinsel terapistler böyle ödevler veriyorlar.
Ha. Birlikte ama kadın onu izlerken kendini aldatılmış ve kötü hissediyor.
Hayır, çünkü neden? Şimdi bu aslında bazen ilişki dinamiklerinde fantezisel bir durum ya da ilişkiyi tetikleyici bir durum olarak gözükebiliyor. Yani şöyle, birlikte yaptığınız bir dinamik, yani karı koca arasında ayıp olmaz denir ya, birlikte yaptığınız bir dinamik o ilişkiyi ateşleyici bir şey haline dönüşebiliyor. Yani birbirinize olan ilişkiyi ateşleyebiliyor. Şurada şöyle bir dinamik var. Oradaki o tarz filmleri izlemek kişinin kendi kendini tatmin etmesine sebebiyet veriyor ve bu cinsellikten çok daha kolay bir şey. Cinsellikten çok daha kolay bir şey olduğu için de kişi buna alışkanlık sağlayabiliyor ve cinsellikten uzaklaşabiliyor. Yani buradaki haz duygusu Bir birliktelik yaşamaktan çok daha kolay bir şey olduğu için kişiler, biz bunu çok görüyoruz bu arada, normal cinsel birliktelikten uzaklaşıp buna yöneliyorlar.
Arkadaşlar telefonu alacağız, bir dakika, bu mesele çok önemli. Alo, lütfen bekleyin. Şimdi mesela kocamız böyle şimdi yazılan gibi ben de okuyacağım. Ayıp filmler izliyorsa biz kadınlar suçu hemen kendimizde buluyoruz.
Ayıp film. Hayır, böyle bir şey değil. Bakın bu bir alışkanlık. Bu çocuğun bir ergenlik döneminden gelen ve çok doğal bir süreç olan kendi kendine haz alma duygusunun bir alışkanlık getirisi. O yüzden de bunu böyle olarak görmemiz lazım. Bu sizin eksikliğiniz değil. Bunu fantezisel bir durum olarak, bir kendini rahatlatma unsuru olarak, bir başlangıç olarak yapıyor bunu erkekler.
Bu peki mesela ileri boyuttaysa tedavi edilmesi gereken bir şey mi?
İleri boyutta şöyle, eğer eşiyle cinsellik yaşamıyorsa o zaman ileri boyut olmuş oluyor.
Bu ileri boyut.
Evet, o zaman bir cinsel terapiste gidip birlikte neler sizi mutlu eder? Bir kere cinselliği karı koca konuşabilmesi lazım. Ayıp bir şey değil. Nelerden hoşlanırsınız, ne yapmaktan hoşlanırsınız, birlikte neler size keyif verir? Eşiniz bu çok ayıp filmleri seyretmek çok onu hoşuna gidiyorsa birlikte seyretmeyi de teklif edebilirsiniz. Bunu cinsel terapistler de size söyleyecektir.
Kadın mı teklif etsin?
Evet, söyleyin, gel birlikte seyredelim. Bunu bu arada erkekler hiç istemiyor. Çünkü orada hani nasıl kadın kendini aldatılmış hissedince erkek de öyle hissediyor. Aslında bu böyle bir dinamik değil. Cinsel terapide bu bir cinselliği arttırıcı, birlikte hoşa gidici ya da birlikte bir paylaşım olarak gözüküyor. Çünkü orada bir figür var. Siz orayı aldatılmak olarak görmeyin. Orada bilinmeyen insanlar bir eylem gerçekleştiriyor ve bu hoşa gidiyor. Ama bu o kadını beğendi onu değil. Oradaki eylemin hazzı bu. Birlikte de seyredilebilir. Eğer cinselliğiniz iyiyse bu aldatma sayılmaz. Aldatma, iletişim varsa aldatmadır. Bu bir ergenlikten getirilen, özellikle erkeklerin bir kendini tatmin haz aracı.
Evet.
Öyle görmek lazım.
Şimdi sevgili seyircilerimiz yine ileri boyuttaysa mutlaka bir uzman desteği alınması gerektiğini yine bir uzmanın ağzından dinliyoruz.
Evet.
Bakın burası çok önemli. Yani uzmanlar bu konuda bize hep yol gösteriyor. Çünkü biz genelde bu tip mevzuları yakınımızdakine, etrafımızdakine veya en yakın arkadaşımıza soruyoruz. Bizi yanlış yönlendiriyor. O yüzden ne olur işin uzmanına danışın bu konuda.
Mesela şöyle olabiliyor. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Aa, ayıp film mi izliyor? Vay, seni aldatıyor. Bu aldatmak değil. Aldatmak başka bir şey.
Evet, evlilik çok önemli bir kurum.
Evet.
Gerçekten evliliklerimizin sonuna kadar yani ya da eşlerimizin arkasında durmalıyız, sahip çıkmalıyız. Çünkü bence dünyanın en güzel, yani evliyseniz dünyanın en zenginlerinden birisiniz. Yani insanın ailesi olması en büyük zenginlik, biliyor musunuz?
Tabii çok güzel bir şey. Yuva.
Mutlaka evlilikte bir takım çatırdamalar oluyor. Onda ne yapacağız? Biraz siz, biraz o, değil mi?
Evet, yani hep şunu söylüyorum, önce düzeltmeye çalışmak, yoksa çok kolay.
Ortak noktada buluşup çözeceğiz.
Ya ayrıl, tamam gittik boşanmaya, bir imzaya bakar.
Tabii.
Ama önce düzeltmeye çalışacağız. Ondan sonra baktık düzeltmeye çalıştık, hiç olmuyor. Karşı taraf hiç orta yolu bulmuyorsa da bir tane hayatınız var. O zaman o karar size ait ama öncelik düzeltmeye çalışmak.
Evet ve inanın yalnız değilsiniz. Her evde ayrı bir baca var ve her bacadan ayrı bir duman tutuyor. Yani herkesin kendine ait bir derdi var. Bakalım sıradaki seyircimiz bize hangi derdini anlatacak? Alo. Alo. Alo.
Alo.
Canlı yayındasınız. Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar Nur Hanım.
Merhabalar. Esra Ezmeci ile beraber dinliyoruz sizi. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben 5 yıllık evliyim.
Allah mesut etsin.
Geçen,
İnşallah mutlusunuzdur.
ya mutlu olsam sizi aramam.
Ne bileyim ben bir gün bir şey bekliyorum.
Bir günde iyiyiz diyoruz.
Yani Nur Hanım biz 5 yıllık evliyiz ama gerçekten kocam beni çok seviyor. Hiç aldatmıyor. Böyle telefonlar da bekliyorum vallahi.
Yok, ben ilk defa aldatıldım. Ve ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Sürekli hani sizin programlarınızı da dinliyorum. Aynı zamanda internetten videolar da izledim.
Hı hı.
Yani aldatıldığımızda ne yapabileceğim konusunda gerçekten hiçbir şey bilgi sahibi değilim.
Nasıl aldatıldığınızı anladınız?
Nasıl?
Nasıl anladınız?
Telefonumda yakaladım.
Telefonunu yakaladınız.
Evet, telefonda yakaladım. Sonrasında zaten hani geceleyin ben gördüm telefonunu karıştırmıştı. Sabah kalktığımda da o zaten fark etti telefonunu karıştırdığımı. Çünkü telefon tuş kilidine girmişti.
Hı.
Sabah gördüğümde işte tabii ki bana ilk verdiği şey şu oldu, hani tepki olarak işte bu durumu böyle kabul edeceksin dedi bana.
Seni aldatıyorum, bu durumu kabul edeceksin dedi.
Evet, benim dedi sevgililerim olacak dedi. Sen dedi evdesin dedi, benim eşimsin dedi. Bu şekilde bir davranış gösterdi. Ben eşimi hani aldatmasını hiç beklemiyordum. Tabii ki böyle bir şeyle hani aldatır diye de hiçbir zaman aklımdan geçmedi. Hani böyle bir şeyle karşılaştığımda nasıl bir tepki vereceğimi önceden düşünmüş de değildim.
Ne dediniz o anda, çok merak ettim.
O anda durdum, dondum, böyle kaldım bir iki saniye. Sonrasında nasıl dedim, yani sesim de titriyor şu an.
Nasıl bir tepki verdim şu an hatırlayamayacağım ya. Şöyle dedim. Ya biz dedim ya da onu seçeceksin dedim. Ya burada bir seçim hakkını ona vermiş gibi oldum mu? Daha sonradan öğrendim ben. Hani böyle bir şey durumda ona seçim hakkı vermemek gerekiyormuş.
Evet. Doğru.
Evet, bunu da işte hep böyle videolar izleyerek, dinleyerek öğrendim. Ama geç oldu tabii ki bu.
Peki bir şey, seçim hakkını ona verdiniz, bir seçim yaptı mı? Sizi mi onu mu tercih etti?
Tabii ki bizi tercih etti.
Tamam.
Ben dedim ki ona hemen dedim mesaj atacaksın dedim o bayana dedim. Bittiğini söyleyeceksin dedim. O da tamam dedi. Yanımda mesaj attı.
Hı hı.
Ondan sonra bittiğini yazdı bayana. Bunlar bir 10-15 gün falan konuşmamışlar. Ben bunu tabii ki daha sonradan öğreniyorum. Ben ne zamandı? Ben Aralık ayında yakalamıştım mesajını. Ondan sonra bana hani ileri boyutta olmadığını söyledi. Sadece telefonda görüştüğünü söyledi.
Hmm.
Ondan sonra neyse iki ay kadar
Yani ileri boyutta değil, sadece telefonda konuşuyorum, bu aldatma değil mi demek istiyor?
evet bana sürekli söylediği söz aramızda tensel bir şey olmadı.
Tabii ki aldatma yani.
Hep bunu bana söyledi. Ama ben bunu da ileriki vakitte öğrendim ki her şey yaşanmış. Neyse ben 2 ay sonra tekrardan bunun telefonunda mesaj yakaladım. Bunlar arada bir yine konuşmalara devam etmişler. Göya kadın bunu hep şey yapıyormuş, arıyormuş, yani ilgileniyormuş kadın bununla. Bir de şunu söyleyeyim, kadınla aynı iş yerindeler. En büyük sıkıntım bu.
İş arkadaşı yani.
Evet, iş arkadaşı.
Peki kocanızın evli olduğunu bilmiyor mu o kadın?
Ne? Biliyor. Kadın evlenmiş, boşanmış bir kadın.
Hı hı.
Ben 2 ay sonra tekrardan bunun farkına vardığımda artık hani benim tarafımdan eşime herhangi bir şey ben yaptığımda beni takmayacağını anladım. Ben bunu eşimin ailesiyle paylaştım.
Evet.
Durumu anlattım. Ondan sonra onlar da benim arkamda durdular. Ve onunla yüz yüze konuştular. Yanlarına gittik, çağırdılar bizi. Ondan sonra hepsi tepkisini gösterdi ailesi ona. Sonra döndük geldik biz tabii ki evimize. Eşim hani şöyle diyeyim size, tamamen kendini değiştirmek adına adımlar attı.
Hı.
İşte yani iletişim konusunda bana çok iyi davranmaya çalıştı. Böyle şeyler yaptı. Ama ben o şeyi izin vermedim. Veremedim yani. Çünkü bunu bana nasıl yapabilir?
Ah, şimdi bebeğinizin sesi geliyor, canım acıyor.
Evet. Ay bebek de var. Bebek.
Evet.
Belli ki yani benle ilgilen diyor size. Biz sizi çok iyi anladık.
Evet.
Sormak istediğiniz var mı?
Evet. Ben sormayacağım ama bir şeyler söylemek istiyorum.
Lütfen.
Evet. Şimdi şöyle bir şey. Bundan sonraki süreç asıl kadın için zor olanı. Ben sizi anlıyorum, affedemiyorsunuz ve sonuçta eşinizi kendinize yaklaştırmıyorsunuz bir şekilde, değil mi?
Evet.
Evet, şu an şunu da söyleyeyim Esra Hanım. Kendisi şu an odayı da ayırdı benden. Hani ben ona kötü davranmaya başladığımdan, kendime yaklaştırmadığımdan odayı da ayırdı kendisi benden. Yani bayağıdır hani birlikte olmuyoruz, öyle diyeyim.
Evet, şimdi bu da yanlış. Şimdi bunları ben size söyleyeyim. Siz zaten bunlardan içinden seçersiniz. Ben size ne yaparsınız öncelikle yol açayım. Şimdi şöyle bir şey. Evet, aileye söylemek de bir bedel sayılır. Çünkü dışlanmak erkekler için kötü bir şey. Özellikle aileye söyleyerek iyi yapmışsınız. Eğer gidemiyorsanız ya da yeterli bir bedel gösteremiyorsanız o yüzden aileye söylediğiniz için bu güzel olmuş. Ama bunu söylemenizin amacı bu yuvayı kurtarmaktı muhtemelen. Ve bir şekilde eşinizi tekrar oradaki ilişkiyi bırakıp size doğru size gelmesiydi. Ama size burada iki tane tercihimiz var. Biz de şöyle bir tercih yapacağız. Eğer aynı evin içinde bu kişiyle, bu eşle kalacaksak eğer, tekrar tekrar bu olayları hatırlatıp çok uzak davranırsak bu sefer biz eşi tekrar o noktaya itmiş oluyoruz. Burada seçim şunu yapacağız. Ya affetmeyeceğiz, o evin içinde olmayacağız ya da affediyorsak eşle şöyle bir konuşma yapacağız. Ben affettim bu süreçte. Tekrardan bu konuları açmayacağım. Ama şunun için, senin tekrardan yapmayacağına inandığım için açmayacağım. Ve şunu bil, bundan sonra alırsa bu evin içinde olmayacağım diyerekten o evin içindeki uzak kalmayı bırakmanız lazım. Aynı odada yatmamak, aynı yatakta yatmamak sizi daha da çok, biliyorum hiç canınızın istemediğini, ama birbirinizden giderek daha da uzaklaşırsınız. Mesela şu farklı bir şey. Evden gidersiniz siz bir bedel ödetmek için ya da terk etmeye karar verirsiniz, o ayrı. Ama aynı evin içindeyken uzak durursanız o eş bu sefer duygusal anlamda aldatmaya başlayabilir. O yüzden bu konuyu sizin düşünüp karar vermeniz lazım. Eğer affediyorsanız tekrar tekrar o konuyu açmayacaksınız ya da yakınlaşacaksınız ya da affetmeyip o evin dışında olmak.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Yani cinsellikle cezalandırmak da olmaz diyorsunuz, değil mi?
Çok yanlış. Çok yanlış. O zaman erkek kendi hatasını unutuyor, kadının yaptığını görüyor. Çünkü siz aynı evin içindesiniz. Ne dedim? Erkek gördüğüne inanıyor.
O zaman siz aslında haklıyken haksız duruma düşüyorsunuz.
Haksız pozisyona düşüyorsunuz ve bu sefer eşiniz Aa bak beni hiç istemiyor, ben istenilmeyen erkeğim. Biliyorsunuz erkeğin de takdire çok ihtiyacı var. Bu sefer bunu dışarıda aramaya başlıyor.